Merhaba arkadaşlar, ben Tuğcan. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta size yeni çıkan kitabım Ardemus'un Gizli yirmi bir Öğretisi'nden bahsedeceğim. İki haftalık bir gecikme oldu kargolardaki yoğunluktan dolayı. Ee, şimdi bu kitap beş yıl önce iki bin on beşin Aralık ayında Ardemus tarafından bana yazdırıldı. Özellikle bu öğreti kısmı olan yirmi bir öğreti kısmı beş yıl önce yazdırılmıştı. Daha önce yazdırılan mesajlar ve daha sonra yazdırılan Ardemus'tan Dökülenler adlı şiir tadındaki bölümle birlikte bu kitabı tamamladım. Ve iki bin yirminin Mayıs ayında piyasaya çıkardık. Bu kitap beş sene önce de çıkabilirdi ancak Ardemus bana şunu söyledi. Dedi ki insanlık henüz hazır değil. Zamanı gelince ben sana bunun tarihini söyleyeceğim ve sen de ona göre bunu çıkaracaksın diye söyledi. Ve Mart ayının sonlarına doğru da bu mesaj bana geldi. Artık zamanıdır, bu bilgilerin insanlığa ulaşması gerekiyor diye söyledi. Şimdi kitabı biraz ele alırsak bu kitap ne işe yarıyor? Yani okuyan insan neye ulaşıyor? Öncelikle bir bilinç sıçraması gerçekleşiyor bu kitap okuduğunuz zaman. Bilincinizde bir yükselme söz konusu oluyor. Farkındalığınız artıyor. Hatta sindirerek ve idrak ederek okuduğunuzda o zaman boyut yükselme durumunuzda bile gerçekleşebiliyor. Yani yükselişe bile temel temelini oluşturan bir kitap. Yükselişin temelini bile oluşturuyor. O yüzden kesinlikle hani herkesin okumasını tavsiye edebileceğim bir şey. Bu arada Ardemus şunu da söyledi. Üçüncü boyut olan insanların bu öğreti kısmını üç defa yirmi bir gün, o yirmi bir günlük öğreti kısmını üç defa yapması gerektiğini söyledi. Böylece tetiklenip yükselme durumu oluşabiliyor. Ama normal bu konulara hazır, hep bir araştırma içinde olup neyin ne olduğunu araştıran insanların ise bir kere o yirmi bir günlük öğretiyi yapmaları yetiyor. Bu arada kitabın adını da taşıyan o öğreti kısmına insanlar çok odaklandığı için diğer kısımları kaçırabiliyorlar. Ee, özellikle Ardemus'tan gelen mesajlar bölümünde de e, öğretiler, e, uygulamalar var. O uygulamaların da e, yapılması e, elzem. Çünkü O da özellikle kalple ilgili, kalp çakrasıyla ilgili tıkanıklık yaşayan kişilerin kalp çakralarının açılmasını sağlıyor. Ve elementlerle ilgili bölüm de keza öyle. O yüzden mutlaka sindire sindire okumanız gerekiyor. Ve öğreti kısmını ise, o yirmi bir günlük öğreti kısmını ise her bir öğretiyi günde bir kere okumanız gerekiyor. Her bir öğretiyi günde bir kere okursanız ondan sonra ertesi gün diğer öğretiye geçiyorsunuz. Böylece sindire sindire devam ediyor. Hatta kitabı okuyanlar da bir yorgunluk olabiliyor, uyku durumu gelebiliyor. Böyle durumlar olduğu zaman bu normaldir. Çünkü titreşiminiz bu kitabın frekansına uyumlanıyor. O gelen bilgilere uyumlanıyor. O doğrultuda böyle şeyler yaşaması gayet doğaldır. Kitapla ilgili birçok geri bildirim alıyorum. Yani sanki bir şifa çalışması alıyormuşum gibi bir belirtiler oluyor üstünde diyenler oluyor. Gerçekten de kitabın kendine has bir enerjisi var ve herkes, yani bu kitabı okumak isteyen sadece kendisine ait olması lazım kitabın. Çünkü kitaba başladığı zaman onun frekansıyla, o kişinin frekansıyla kitap uyumlanıyor. Ve orada hatta deneyimler kısmı var. Oraya da kendi deneyimlerinizi not edebilirsiniz. Yani ben bu kitabı okudum, al sen de oku diye birine verdiğinizde aynı etkiyi o kişi alamaz. Çünkü kitap sizin enerjinizle uyumlanmış oluyor ve sizin enerjinizi taşımaya başlıyor. Ondan dolayı herkesin, yani işte okumak isteyen her bireyin kendine ait bir kitap olması gerekiyor. Evet, size şöyle kitabı tanıtayım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bu arada mesela ön, önde kapüşonlu birisi var ve beyaza yakın bir şey var, pardesüsü var. Bu aydınlık lordların giymiş olduğu bir pardesüdür. Genelde karanlık lordların zaten, şey lordların zaten yüzleri görünmez. Karanlık lordlar ise siyah bir pardesüye sahiptir. Aydınlık lordların ise beyaz bir pardesüsü vardır. Ve arkasında da Ardemus'tan gelen son söz kısmı var. Hani bir isteğiniz, bir talebiniz ya da içinden çıkamadığınız bir durum varsa kalbime sığınabilirsiniz diyor. Ve beni çağırabilirsiniz diye bahsediyor. Tabii onu çağırırken hani Ardemus gel benim işlerimi hallet şeklinde öyle kısa bir cümle değil. Şu şekilde bir cümle kurulursa daha etkili oluyor. Üç defa Ardemus seni çağırıyorum, Ardemus seni çağırıyorum, Ardemus seni çağırıyorum dedikten sonra senin aracılığınla kaynak enerjisi ile şifalanmaya niyet ediyorum. Ben de bedenimde, alanımda ve varlığımda bulunan tüm karanlık enerjileri, negatif enerjileri, düşük titreşimli enerjileri, bunların hepsini sana teslim ediyorum. Lütfen kabul et. Bunları al ve benden götür. Ve bunun için sana teşekkür ederim. Ve senin tarafından yapılmış olan bu şifa çalışmasına izin veriyorum dememiz yeterli oluyor. Bu şekilde olduğu zaman Ardemus zaten kendisi o şifayı gerçekleştiriyor.
Ya da kişi belki bir darlıktaysa onun o durumdan çıkmasını da sağlayabiliyor olabiliyor. Hatta bazen buna gerek bile kalmıyor. Bazı insanlar sürekli rüyalarında da görüyorlar Ardemus'u. Hatta şunu da duymuştum. Böyle beyazlar içinde aksakallı bir dede geliyor ve elinde bir şişe var ve o şişeyi içtiği zaman içmiştim ve uyandığım zaman o kronik rahatsızlığımdan kurtulmuştum diye söyleyenler oldukça fazla. Hiç beni tanımayan insanların sürekli beni rüyalarında görmesi, onlar da gerçekleşiyor. Bu işte Ardemus'la alakalı. Ardemus o kişilere rehberlik yapıyor ya da şifalandırma yapıyor. Ee, tabii Ardemus'tan bahsetmiştim. Kendisi Vegalı bir doktor olarak bilinir. E, şifacıdır. E, ben de zaten Vega'dan e, buraya geldim. altıncı boyut olarak dünyada doğmuştum. Daha sonra boyut atlayarak e, nötrlüğe ulaştım. Şimdi de insanlara rehberlik ediyorum. Ardemus'tan aldığım e, destek sayesinde bunu gerçekleştirebiliyorum. Şimdi kitaptan e, birkaç bölüm e, sizler için okuyayım. Mesela sunuşta şöyle bir şey söyleniyor. Deniyor ki, bu kitap yüksek benliğim olan Ardemus ile yaptığım bağlantılar sonucunda edinmiş olduğum bilgilerle oluşturulmuştur. İlk bölüm olan Ardemus'tan mesajlar onun iki bin beş yılından beri değindiği genel konuları içermektedir. Bu kısımda anlatılanlar hayata ve insana farklı pencerelerden bakmasını sağlayan bilgilerdir. İkinci kısım Ardemus'un gizli yirmi bir öğretisi olup kitabın öğreti kısmını oluşturmaktadır. Burada sadece bilgi değil aynı zamanda uygulama da vardır. Öğreti kişisel ve ruhsal olarak değişmeyi ve gelişmeyi amaçlamaktadır. Kitabın üçüncü ve son bölümünde mesajlar şiir tadında ve bazıları şifrelenmiş şekilde sunulmaktadır. Bu şifrelenmiş mesajlar öğretiyi tamamlayıp ruhsal yönden gelişme gösteren kişilere hitap etmektedir. Evet, bir de şu bölüm var. Bunu da okumak istiyorum. Ben Vega Yıldız Konseyi'nden Ardemus, tüm olanın melek düzeninden. Seni de bu konseyden rehber olarak biliyorum. Çünkü çeşitli ailelerden gelen varlıklara öğretmen olarak hizmette olmak için enerjilerini burada birleştirdin. Seni ayrıca başka meleksi alemlerden de rehber olarak biliyorum. Ve evet, bazen melekler de öğretmenlere ihtiyaç duyar. Çünkü çok uzağa yolculuk yapmamışlardır. Bazıları bir yaratıcı olduğunu fark etmeye gelecekler. Bazıları ise ilk kez dünyaya gelecekler ve daha önce pek çok kez dünyada yaşamış senin gibi bir meleğin rehberliğine ihtiyaç duyacaklar. Seni diğer alemlerde pek çok kaybolmuş melekle çalışırken gördüm. Bazıları büyük meydan okumalarla yüzleşiyordu ve sen onlara büyük bir sevgi ve şefkatle öğretiyordun. Şimdi sevgili melek, artık kim olduğuna uyanıp kendini bulmanın ve insanlara rehberlik etmenin vakti geldi. O halde görevini eline alıp insanlara ışık olman ve hatırlaman için mesajlarımı bu kitap aracılığıyla sana sunuyorum. Evet.
Şimdi benim videolarda anlatmış olduğum konular, onlar dünyanın bilinmeyen tarihi, işte uzaylı atalarımız, Anunnakilerle falan ilgili kısımlar. Daha sonra onları da toplayıp bir kitap haline getireceğim. Bu çıkarmış olduğum kitap ise bu bir öğreti kısmı. Kişi hani hep soruyorlar bana, diyorlar ki nasıl yükselebiliriz, nasıl frekansımız artabilir, boyut atlama sürecine nasıl girebiliriz gibi şeyler söylüyorlar. Ben de zaten genelde iki şey öneriyorum. Biri bu kitabı okumak. Bu kitabı okumakla birlikte benden enerji çalışmaları da alabilirsiniz. Bununla birlikte çok hızlı bir şekilde yükseliş gerçekleşiyor. Şu an çalıştığım danışanlarımda da hatta ruhsal çalışmalara bile geçebiliyoruz bu sayede. Normalde bedensel ve zihinsel çalışmalar yaparken ruhsal çalışmalar herkes uyumlu değil. Herkes o boyutta olmadığı için. Ama bu kişiyi belli bir boyuta getirmeye başlıyor kitap. Hani insanlar üçten dörde, dörtten beşe bile geçme fırsatları olabiliyor. O zaman da ruhsal olarak o çalışmaları yapabiliyorum. Yani o yolculukları gerçekleştirebiliyoruz beraber. Evet, bu kitap hani sıradan herhangi bir kitap değil. Yani herhangi bir kitap gibi alıp baştan sona böyle okuyup bir günde bitirmek olmaz. Dediğim gibi hani birinci ve üçüncü kısmı o şekilde okuyabilirsiniz ama öğreti kısmını her gün bir öğreti olacak şekilde okumak gerekiyor. Zaten kitabın içinde de bunu izah ettim. Evet, ben de çok merak ediyorum sizlerde ne gibi değişimler olacak. Alıp okuduğunuzda geri bildirimlerinizi de benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu hafta anlatacaklarım bundan ibaret. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmaya devam edin. Yeni bilgilerle yine karşınızda olmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.